Haftanın ilk işlem gününde altın fiyatları geri çekildi. Saat 12.30 itibarıyla gram altın 5550 liradan, çeyrek altın 9410 liradan, Cumhuriyet altını ise 37.500 liradan işlem görüyor. Haber Global canlı yayınına katılan finans analisti İslam Memiş, piyasaya dair dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Küresel piyasalarda kritik bir veri akışı olmadığını söyleyen Memiş, gözlerin FED ve Avrupa Merkez Bankası açıklamalarına çevrildiğini belirtti. 10 Aralık'taki faiz kararında Fed'in değişikliğe gitmeme ihtimalinin kuvvetlendiğini ifade eden Memiş, "Benim beklentim Aralık'ta Fed'in pas geçeceği yönünde. Bu da piyasalarda iyimserliği artırabilir. Ardından Powell'ın görevden alınması sürecinin Trump tarafından gündeme gelmesi de olası" dedi. Altın ve gümüş fiyatlarında haftaya düşüşle girildiğini hatırlatan Memiş, yatırımcıların panik yapmaması gerektiğini vurguladı. Gram altın geçen hafta 5970 liraydı. Ons altın 4243 dolardan 4067 dolara geriledi. Acele etmeye gerek yok. Yıl sonuna kadar 3804-200 dolar aralığında kademeli alım yapılabilir değerlendirmesinde bulundu. Son dönemde piyasada manipülasyonların sıklaştığını kaydeden Memiş, özellikle Ekim ve Kasım aylarında altın, gümüş ve kripto paralarda sert dalgalanmalar yaşandığını söyledi. Ekim'de altın ve gümüşte köpürtüp balonu patlattılar. Kasım ayında ise Bitcoin ve altcoin'lerde baskılama yaptılar. Bu bir tür yasal soygun. Güç onların elinde. 2025 yatırımcıların değil sistemin kazandığı bir yıl oldu. 2026'da farklı olmayacak diyen Memiş, yatırımcıları şu sözlerle uyardı. Elinizde altın, gümüş var diye çok sevinmeyin. Umudunuzu sadece onlara bağlamayın. Yine silkeleyecekler. 2026 çok manipülasyonun yaşanacağı bir yıl olacak. Sadece çalışarak para biriktirmeye devam. Yatırım araçlarında temkinli olmakta fayda var. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yılbaşından bu yana altın ve gümüşün performansını mercek altına aldı. Yıla 28,89 dolar seviyesinden başlayan ons gümüş, yıl içinde 54,48 dolara yükselerek son 15 yılın zirvesini gördü. Gram tarafında ise gümüş 32,81 liradan başladığı yılı 74 liraya taşıyarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı açıklamasında bulundu. Memiş, altın için 2026 yılına dair beklentilerini ons altın 4880 dolar, gram altın 8000 Türk lirası şeklinde belirtti. Memiş, yaptığı değerlendirmelerde, Nisan'da 1 kilogram altın ile 106 kilogram gümüş alan yatırımcı, bugün 1 kilogram altınını 80 kilogram gümüşle yerine koyabiliyor. Yani, 11 ayda yatırımcı 26 kilogram gümüş kora geçmiş oldu ifadesini kullandı. Ayrıca, altın fiyatlarındaki artışın maliyetleri yükselttiğini ve bu durumun üreticileri olumsuz etkilediğini belirterek, pek çok sektör artık altın yerine gümüşü tercih ediyor. Altının maliyeti arttıkça gümüş talebinin de artacağını söyleyebilirim, dedi. Gümüş yatırımı konusunda ise, sabırsız yatırımcı gümüşe bulaşmamalı. Çünkü gümüş 11 ay bekletir.
Bir ayda altını ezer geçer. Gümüşün fiziki olarak 3 türlüsü vardır. Granül, gramlık ve külçe olanlar. Fiziki birikim yapmak isteyenler bu çeşitliliği bilmesi gerekli açıklamasını yaptı. Memiş, gümüş yatırımı için farklı yöntemlerin olduğunu, bankadan gümüş hesabı açarak, kapalı çarşıdan fiziki alarak ya da rafinerilerin internet sayfasından sipariş vererek bu yatırımları yapabileceğini sözlerine ekledi. Normal süresi ve uzatmaları 1-1 berabere biten karşılaşmada, Demokratik Kongo Cumhuriyeti penaltı atışlarında 4-3 galip gelerek Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı. Maç sonrası değerlendirmelerde bulunan Nijerya Teknik Direktörü Eric Chelle, Osimhen ağrılarından dolayı yürümekte zorluk yaşadığını ifade etti. "Oyundan almak durumunda kaldık ve bu bizim için hiç iyi bir gelişme olmadı" şeklinde konuştu. Chelle, maç esnasında Kongo oyuncularının voodoo büyüsü yaptığını öne sürdü. Teknik direktör, "Sahada bazı alışılmadık hareketler gördük. Oyuncularımızın enerjisi düştü ve Osimhen'in durumu da bizi oldukça sarstı. Bu tür uygulamaların futbol içerisinde yeri olmamalı" dedi. Kongolu yetkililer, Chelle'nin sözlerine sert bir dille yanıt verdi. Demokratik Kongo Futbol Federasyonu tarafından yapılan açıklamada, sahada elde edilen bir zaferi bu şekilde açıklamak doğru değil. İddialar temelsizdir ve saygı dışıdır ifadeleri kullanıldı. Voodoo büyüsü, Batı Afrika kökenli bir inanç sistemidir ve genellikle temsili kukla bebeklere iğne batırmak gibi ritüellerle anılmaktadır. Haiti ve Karayipler'de farklı şekillerde varlığını sürdüren voodoo, zaman zaman spor dünyasında da tartışmalara yol açabiliyor. Bilimsel olarak etkisi kanıtlanmamış olsa da, psikolojik yansımaları üzerinden değerlendirmeler yapılabiliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı programda 2026'da gram altının rekor seviyeleri görebileceğine dair sinyaller verirken, özellikle 30 bin lirası olan yatırımcılara dikkat çeken uyarılarda bulundu. Trump imzayı attı, hükümet açıldı. Ancak ekonomik verilere ulaşılamadığı için veya ekonomik veriler gecikmeli olduğu için bu küresel piyasalar için hala risk oluşturmaya devam ediyor diyen Memiş, enflasyon rakamları yine beklentinin üzerinde geleceğini belirtti. Amerika Merkez Bankası Fed'in yılın son toplantısında yani 10 Aralık tarihinde faizleri pas geçmesini beklediğini belirten Memiş, böyle bir ihtimal olursa da bütün gelişmiş ve gelişmekte olan merkez bankaları faizlere pas geçebilir. Ancak bir faiz indirimi gelirse ki piyasalar bu yönde bir beklenti içinde değil şu anda, bu sefer de tekrar ciddi anlamda hem Trump'ın canı sıkılır hem de Amerikan ekonomisine dair endişeler biraz daha artabilir diye tahmin ediyorum dedi. Uluslararası piyasalarda doların değer artışı diğer varlıklarda endişe yaratır. Bu da güvenli liman talebini artırır diyen Memiş, altın fiyatları ile ilgili de değerlendirmede bulundu. Türkiye'de açıklanacak enflasyon için öngörüde bulunan Memiş, enflasyon tahminleri ve kur tahminleri yukarı yönlü revize ediliyor. Ben I31, 5, 32 civarında bir yıllık enflasyonla yılı tamamlayacağımızı tahmin ediyorum dedi.
Altın ve gümüş tarafına gelirsek, geçen hafta ons altında 4150-4180 dolar aralığına bir yükseliş olabilir ama kanmayın, geri dönüş olabilir diye uyarmıştım. Nitekim altın 4243 doları gördü ama hemen sonra 4150 dolara geriledi. Bu satışların devamını bekliyorum. Kişisel olarak 4000 dolar altına sarkmadıkça yeni pozisyon açmam. 3800-3850 dolar seviyeleri alım fırsatı olabilir diyen Memiş, yatırımcılar için kritik rakam açıkladı. Yeni yılda ons altın ve gram altın için hedef belirten Memiş, 2026 için ons altında hedef 4800-4850 dolar. Yıl sonuna kadar haftalık sert dalgalanmalar bekliyorum. Gram altında da 5650, 5950 bandı izlenebilir. 2026 için 8000 Türk Lirası ilk hedef. Ama çok agresif bir gelişme olursa 5 haneli gram altında şaşırtıcı olmaz dedi. Memiş, Bitcoin tarafında ise Ekim'de altına, Kasım'da kriptoya manipülasyon yapıldı. Bitcoin 96 bin dolara geriledi ama ben kötümser değilim. Altcoin'ler için bir şey diyemem ama Bitcoin tarafında hızlı yükseliş beklentim sürüyor dedi. Yatırımcı için önemli bir noktaya dikkat çeken Memiş, 30 bin TL'si olan bir vatandaşın finansal piyasalarda alsat hayali kurmaması gerektiğini düşünüyorum. 30 bin Türk lirası ile yapılacak en mantıklı şey ticarettir. Pazarcılık, internet mağazacılığı, küçük ticaret adımları. Hepsi mümkün. Asgari ücretli için ise ek iş çok önemli. El becerisi varsa evden ek gelir sağlayabilir. Ayrıca altın yerine gram gümüş biriktirmek daha mantıklı olabilir. 70-75 Türk Lirası seviyelerinden küçük alımlar yapılabilir ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde doların uluslararası piyasalarda güç kazanması ve faiz indirimi ihtimalinin zayıflaması, Salı günü altın fiyatlarında belirgin bir düşüşe neden oldu. Asya piyasalarının açılmasıyla birlikte altının ons fiyatı 4010 dolar seviyesine geriledi. Gelecek ay teslimatlı altın vadeli işlemleri ise 4038 dolar üzerinden işlem gördü. Marey Danışmanlık Şirketi analisti Edward Meir, piyasa hareketlerine ilişkin değerlendirmesinde, bugün dolar daha güçlü ve gelecek ay faiz indirimi ihtimali zayıflamış durumda ifadelerini kullandı. Son günlerde doların diğer para birimleri karşısında değer kazanması, yerel para birimleriyle altın alımı yapan ülkeler açısından altını daha pahalı hale getiriyor. Bu durum, küresel talepte düşüşe yol açarak fiyatların gerilemesinde etkili oldu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, Başkan Yardımcısı Philip Jefferson, faiz indirimi konusunda temkinli davranılması gerektiğini vurgulayarak, piyasaların gelecek ay için bir kez daha faiz indirimi ihtimalini fiyatladığını belirtti. Ekonomistler, düşük faiz ortamının genellikle doların zayıflamasına ve altın başta olmak üzere emtia fiyatlarında artışa neden olduğuna dikkat çekiyor. Haftalardır süren yükselişini geride bırakıp sert bir şekilde geri çekilen altın fiyatlarındaki dalgalanmalar yeni haftada da devam ediyor.
Vatandaşlar ise altındaki düşüşün devam edip etmeyeceğini araştırmaya başlarken, altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dikkat çeken açıklamalar geldi. Uluslararası piyasalarda ons altının 4070 dolar seviyelerinde bulunduğunu belirten İslam Memiş, geçen haftaki sert geri çekilmeye dikkat çekerek, geçen hafta pazartesi günkü yayınımızda, bu hafta altın ve gümüş almak için uygun bir hafta değil, bu haftayı pas geçin uyarım vardı. Nitekim cuma günü sert bir şekilde geriledi. 4033 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Haftayı 4085 dolardan tamamlamıştı dedi. İslam Memiş, ons altın tarafında tekrar 4000 dolar seviyesinin üzerinde maliyet yapılmaması gerektiği uyarım geçerliliğini koruyor. Yine manipülasyon fiyatlamasında olduğumuz için aşağıda 3800 dolar seviyesi var. Yukarıda 4200 dolar direnci var. Bu bant aralığında oyalayacaklar. Bu nedenle ons altın almak isteyen yatırımcılarda her zaman 4000 dolar seviyesinin üzerinde almayın çağrım geçerli diyerek uyarısını tekrarladı. Gram altın içinse kademeli alımı hatırlatan İslam Memiş, gram altın kapalı çarşı piyasasında 5765 Türk Lirası seviyesinde. 11 ayın 4'ünde 5540 Türk Lirası seviyesinden %25 alım yapmıştık. Bu sabah yine %25 alım önerim oldu. Kalan %50'miz bekliyor. Ne zaman ki ons altın 4000 dolar seviyesinin altına sarkar, gram altın 5500 rakamlara gelir. O zaman diğer %50'mizi alırız. Böylece kademeli alım yaparak riski azaltıyoruz. Acelemiz yok. Sabırlıyız dedi. Gümüş tarafına ilişkin öngörülerini de paylaşan İslam Memiş, uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı 50,78 dolar seviyesinde. Geç kalanlar için fırsat gelecek mi? Sorusuna cevabım, evet. Yıl sonuna kadar tekrar 50 doların altına sarkmalar göreceğiz. 47-45-50 dolar aralığında fırsat olacaktır değerlendirmesinde bulundu.